Evet arkadaşlar. Yeni gelenler, izleyenler hoş geldiniz. Arkadaşlar açıklama yapmam lazım. Açıklama yapıyorum arkadaşlar. Yeni sayfa açtım arkadaşlar. Yeni sayfamda sizler için çekiliş başlattım. Dur bir dakika. Şunları ayarlaya koyayım da. Arkadaşlar yeni hesap açtım. RAZEGAMİNGTR. Oraya abone olalım. Haydi. Arkadaşlar yeni sayfa açtım. Oraya katılırsanız çok mutlu olurum. Abone olursanız. Herkes oraya bekliyorum. Arkadaşlar duyuru için burayı açtım. Şimdi arkadaşlar 500 abonede sizler için bir adet 325 UC çekiliş yapılacak. Sayfamdaki yeni sayfama abone olursanız ve çekilişlere katılın. Yeni gelenler hoş geldiniz. Duyurum var. Yeni bir sayfa açtım. Hasepin'e kaydınızı oluşturun. Hasepin şu an benim adıma çekiliş yapıyor. Yeni gelenler hoş geldiniz. Duyuru için yayınımı açtım. Yeni sponsorumuz var. Hasepin. Hasepin şu an çekiliş yapıyor. 2500 abonede sizlere çekiliş yapacak benim adıma. Referans linki vereyim ben size. Oradan referans linkiyle abone olup hem çekilişe katılın hem bu akşam UCL oda yapacağım arkadaşlar.
Hasef Pin. Oraya kaydınızı oluşturun arkadaşlar, yeni gelenler. Hasep Pin'e kaydınızı oluşturun. Hasep Pin şu an çekiliş yapıyor. 2500 abonede RP çekiliş yapılacak. 500 aboneye ulaştığımda yeni sayfamda bir kardeşimize 325 UC çekiliş yapılacak arkadaşlar. Yani çıkmanıza gerek yok. Oraya kayıt olun. Yorum yapın. Yeni sayfam. Yok, yapmıyor. Yeni sayfama kayıt olun arkadaşlar. 2500 abonede RP çekilişi 10 kişiye Royal Pass. Yapmıyorum diyorum, anlamıyor musun? 10 kişiye Royal Pass arkadaşlar. RAZEGAMİNGTR'ye abone olup like'lara basacaksınız, yorumları yapacaksınız. Daha sonra RAZEGAMİNGTR'de 5-10 kişiye Royal Pass hediye çekiliş olacak. Şu an Hasap Pin'e girin. Hasap Pin şu an Hasap Pin'de şu an çekiliş var. 10 kişiye Royal Pass arkadaşlar. Çekilişlere katılın. 10 kişiye Royal Pass çekiliş yapıyoruz. Haydi. Yeni sponsorumuz. O sitede sizi orada bekliyorum arkadaşlar. Herkesi o yeni sistem, yeni sayfama bekliyorum. Herkes oraya abone olsun. 500 abonelere abone olduğunuzda sizlere UCL oda yapacağım arkadaşlar. Bu akşam UCL oda var. Yeni sayfama abone olmanız lazım bir. Herkesi oraya bekliyorum. Yeni sayfama abone olun arkadaşlar. Yeni sayfama bekliyorum. Herkes oraya gelsin. Herkesi oraya bekliyorum. Yani görüntüleme sayısını yükselteceğiz diye 6 kişi bir anda çıkmasın güzel kardeşlerim. Diyorum ki yeni sayfa oluşturdum. Yeni sayfamı herkese oraya bekliyorum. 315, 316 kişi var. 500 kişi oraya gelsin. Herkese oraya bekliyorum. Sizlere çekiliş yapacağım. 500 abonede bir adet 325 UC vermiş olduğum linki tıklayarak referans linkidir. Oradan kaydınızı oluşturmanız şartıyla ve çekilişler kısmına girin. Çekilişe katılın. Çekilişlere katılan kişiye de 10 kişiye de Royal Pass hediye edilecek arkadaşlar. 2500 abonede Royal Pass hediye edilecek. Herkes katılsın.
Dediğim gibi çekilişe katılın. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Arkadaşlar bakın, yeni bir hesap, yeni profil oluşturdum. Yeni hesap açtım arkadaşlar. Artık oradayım. 2316 abonem var. 500 abone yaptığımızda RP çekiliş yapılacak. Daha sonra vermiş olduğum linki tıklayarak üye olmanız şartıyla üye olmanız lazım. Referans linkidir. Referans linkine tıklayıp üye olanlara UCL oda yapılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Referans linkine tıklayarak üye olmanız lazım. Daha sonra üye olduktan sonra çekilişler kısmına girin. Benim adıma yapılıyor. RAZEGAMİNGTR olarak. Oradan istediğiniz üye olduktan sonra üye olanlara UCL oda yapılacaktır. Güzel kardeşlerim. Yani insanca söylüyorum. Gir çık gir çık yapmanıza gerek yok. RAZEGAMİNGTR'ye abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Raze Game şu an yeni sayfamdır. Oraya kaydınızı oluşturun. Kaydınızı oluşturduktan sonra abone olun. Link verdim bakın. Linke tıklayın. Orada yeni sponsorumuz sizler için 10 kişi Royal Pass hediye çekiliş yapılıyor. Royal Pass'ı çekilişe katılın arkadaşlar. 10 kişiye Royal Pass. Yapmanız gerekenleri tek tek söylüyorum. Sayfaya gireceksiniz, üye olacaksınız. Üye olduktan sonra çekilişler kısmına tıklayacaksınız. Daha sonra çekilişler kısmına tıkladıktan sonra katılmış olacaksınız. Ben de sizlere yeni sayfamda UCL odaya yapacağım arkadaşlar. Bakın, bunu yapan kazanır arkadaşlar. Destek verin arkadaşlar, destek. İnsanın ekmeğiyle oynamayın. Burada sizler için uğraşan, yani haydi bir abone olun. RAZEGAMİNGTR'ye abone olmayı unutmayın. Yorumlar, like'lar, destek verin. Bu sayfamızı da büyütelim. 2500'de UCL oda var. Çekiliş var. Aleykümselam gülüm, hoş geldin. Ümir hoş geldin gülüm. Arkadaşlar bakın, yeni sayfa açtım. Oraya abone olun. RAZEGAMİNGTR'ye abone olun. 500 abonede RP çekiliş yapılacak. 2500 abonede bir tane daha RP çekiliş yapılacak. 10 kişiye Royal Pass hediye edilecek. Vermiş olduğum linke tıklayarak üye olup çekilişlere katılın. Katılan kişilerde UCL oda yapacağım. Bu kadar basit yani.
Yeni sponsorumuz arkadaşlar. Yeni anlaştım. Referans linki. Hesap pine girin. Hesap pin şu an çekiliş yapıyor. 10 kişiye Royal Pass. Haydi. Emir yeni sayfama abone ol güzel kardeşim. İyiyim, sen nasılsın Emir? Herkese yeni sayfama bekliyorum arkadaşlar. Burada iletmek istediğim mesaj vardı. Bunu iletmek istedim. Yani bu sayfada değilim artık. Yeni sayfamdayım. Yeni sayfama bekliyorum herkese. Yani herkes abone olsun yani. Emir yeni sayfama girin. Raze Game TR'ye abone olun arkadaşlar. Raze Game TR'ye abone olun. Çekilişe katılın bakın. Link verdim. Linke tıklayıp oradan şeye girin. Yani duyuru yapıyorum. Kapatıyorum sonra hadi. Çekilişe katılın arkadaşlar. Diğer sayfama geçiyorum. Bunu kapatıyorum. İzleyen gelsin arkadaşlar. Yeni sayfa açtım arkadaşlar. 500 abone de RP çekilişi. Oraya destek verirseniz sevinirim. Artık oradayım. Buradaki hesap kapatılacak. Diğer sayfama gelirseniz çok mutlu olurum. Yani çekilişler yapılacak. Şu an yeni sponsorum sizler için 10 kişiye Royal Pass hediye ediyor. Çekilişe katılın. Katıldıktan sonra 10 kişiye UC Oda yapacağım arkadaşlar. Herkesi orada bekliyorum. Akşama doğru UC Oda yapılacak. Yani herkesi oraya bekliyorum arkadaşlar. Emir seni oraya bekliyorum güzel kardeşim. Abone olun. Beğenin, paylaşın, yorum yapın. Yazıklar olsun ya. Bu kadar insana yazıklar olsun ya. İnsanın diğer yayıncılar gibi küfür ederek yani böyle insanların hakkını yemek hoş bir şey değil yani. Sizler için uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Yani insan hak anlamıyorlar ya. Anlayacak yaşlarda değil yani. Bebeler yani. Demek küfür edenlere, hırsızlık yapanların selam, abone oldum. Aleykümselam Emir. Oğlum yeni abone, yeni sayfama abone ol.
Yeni sayfama abone ol Emir. Raza Giyim TR'ye abone olun. <clears throat> Buraya abone olacaksınız. Yeni sayfam arkadaşlar. Herkesi oraya bekliyorum ya. Düzgünce, emeğin karşılığını veren, yorum yapan, paylaşım yapan, destek veren insanlar buraya gelsin yani. Sizler için çekiliş başlatıldı arkadaşlar. Katılın yani. Referans linki verdim. Referans linkiyle tıklayın, üye olun. Hem çekilişe katılın hem UC'li oda yapacağım akşama doğru. Yani herkesi oraya bekliyorum arkadaşlar. Yani gir çık gir çık yapmanıza gerek yok. Şu an oradayız yani. Artık burayı kapatacağım. Artık oraya gelin yani. Yani sayfamı paylaşıyorum. Gönderilenlere tıklıyorum. Yazdığım halde hiç kimse gelmiyor. Anca görüntüleme sayısını yükseltiyorlar. Başka bildikleri yok ki. İnsanların rızkıyla oynuyorlar. YouTube'da arama yerine yaz. Raza Giyim TR yaz arama kısmına. Orada ben oradakine abone olacağım. Daha sonra linki tıkla. Bak link paylaşıyorum. Oraya tıkla. Üye ol. Tamam mı? Abone ol. Can üye ol. Buraya üye ol. Tamam mı? Üye olduktan sonra çekilişler kısmı var. Çekilişler kısmına tıkla. Benim Raza Giyim, Raza Game yazan yere tıklayın. Orada çekilişe katılın. Bakın şimdi yapmanız gereken tek tek söyleyeyim. Yeni sayfa açtım arkadaşlar. Yeni sayfamı herkese oraya bekliyorum. Bunun için yayını açmak söyleyeyim ki insanlar oraya gelsin. Herkes Raza büyük harflerle Raza Game TR, Raza Game TR yazsın. Abone olsun. Daha sonra sayfamda sohbet yerine sabitle mesaj attığım link var. Tamam mı arkadaşlar? Yeni bir sponsorumuz. Oraya linke tıklayarak üye olmanız. Üye olduktan sonra çekilişler kısmı var. Telefonunuzu onaylatmanız lazım. Çekilişler kısmı var. Oraya tıklayarak, tamam mı?
Katılmanız lazım. Katıldıktan sonra yeni sayfama geçeceğim. Akşam 20 ile 21 arası katılan kişilere UCL oda yapacağım. Hem çekilişe katılsınlar hem UCL oda yapacağım. Daha sonra 500 abone ulaştığımızda da RP çekilişi yapacağım. Herkes kendi ID'lerini yazacaklar. Hiç kimsenin başka kimsenin ID'sini yazılmayacak. Tek tek kontrol edilecek. Yani yapmanız gereken RAZEGAMİNGTR, Game TR yazacaksınız. Abone olacaksınız. Daha sonra linki tıklayıp üye olmanız lazım. Üye olduktan sonra Hasepin'e üye olduktan sonra çekilişler kısmına tıklayacaksınız. Katıl yazısı var. Katıla tıklayacaksın. Katılmış olacaksın. Daha sonra ben de sizlere akşamleyin katılan kişilere, aktif olan kişilere UCL oda yapacağım. Katılmayanlara maalesef UCL oda yapmayacağım. Bunu belirtmiş olayım. Yeni sayfama gelin. Herkesi bekliyorum. Güzel kardeşlerim. Herkes orada dursun. Herkes aktif olsun. Aktif olan kişilere yapacağım ki emeğin karşılığını verin güzel kardeşlerim. Siz duyuru yapmak için burada yayın açtım. Güzel kardeşlerim. Yeni sayfama abone olun. Bildirimleri açın. Herkesi oraya bekliyorum. RAZEGAMİNGTR yazarak bildirimleri açın. Ekranda isimleriniz yazsın yani. Herkes oraya bekliyorum. Herkes oraya gelsin. Raze Game TR. Oraya abone olun. Ondan sonra chat'teki linki tıklayarak abone olup üye abone diyorum ya. Üye olmanız lazım. Linkteki hesap pine. Hesap pine kaydınızı oluşturun. Çekilişlere tıklayın. Çekilişlere tıkladıktan sonra katılmış olacaksınız. Sizlere de UCL oda yapmış olacağım. 500 abone ulaşınca da sizlere RP çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yani herkesi oraya bekliyorum. Raze Game. Gönderilenleri tıklayın. Gönderilenlerde sayfama girin. Gönderilenleri tıklayın. Yazıyı okuyun. Oraya gelin. Herkesi oraya bekliyorum arkadaşlar. Herkesi oraya bekliyorum. Lütfen destekte bulunun güzel kardeşlerim. İnsanın ekmeğiyle oynamayın. Burada abi kardeşiz yani insanın rızkıyla oynamak hoş bir şey değil. Diğer YouTube'cular gibi bot basarak, izleyici basarak, ana bacı karıştırarak olunmuyor yani.
Buraya girin. Abone olun. Adımı orada, yeni sayfam. Buraya gelin. Linke tıklayın. Üye olun. Üye olduktan sonra katılın. Çekilişler kısmını tıklayın. Çekilişe katılın. 10 kişiye Royal Pass. Haydi arkadaşlar buraya gelin. Bakın RAZEGAMİNGTR. Buraya abone olun. Güzel kardeşlerim. RAZEGAMİNGTR abone olmak ve hem yorumları yapın, bildirimleri açın. Ekranda isimleriniz gözüksün. Ve herkesi oraya bekliyorum. 5 kişi, herkes oraya gelin. Raze Game TR, Game TR. Oraya abone olun. Bildirimleri açın. Siteye kayıt olmanız lazım. Yeni sponsorumuz. Yapmanız gereken üye olacaksınız. Çekilişlere katılacaksınız. Hem çekilişe katılmış olacaksınız. Sizler için de UCL oda yapılacaktır. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bakın yapmanız gereken RAZEGAMİNGTR yeni hesabım. Oraya abone olmanız, yorum yapmanız, paylaşmanız. Daha sonra 500 abonede RP çekiliş yapılacak. Sizlere 10 kişiye Royal Pass hediye edilecek. Şu an sayfam sponsorumuz sizler için çekiliş yapıyor. Yani oraya gelin arkadaşlar. Yani gir çık gir çık yapmanıza gerek yok. İnsanın rızkıyla oynamayın güzel kardeşlerim. Anlayan insan, emeğin karşılığını veren insan her zaman oraya gelmesi lazım. Ben gidiyorum şu an. Herkesi oraya bekliyorum. RAZEGAMİNGTR yazıp abone olsun arkadaşlar. Çekiliş yapsan da, iyilik yapsan da aynı ya. Gerçekten iyilik yapsan da aynı. Yani insanlar hor görü, yani nasıl denir? Bedavacılar, bir de hor görü yani. Emek vermeyen, yemeğin karşılığını vermeyen insanlar yani. Yani ben sizler için çekiliş yapıyorum, çekiliş başlatıyorum, sponsor anlaşıyorum. Yani insanın hakkını yiyorsunuz şu an, biliyor musun? Hak nedir, emek nedir onu bilmiyorsunuz yani. Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar. Yeni sayfama. Oraya bekliyorum herkesi. Bu video duracak. Sabitlemiş olduğum gönderilenler diye kısım var. Oraya girip linke tıklayıp üye olmanız. Üye olan kişi ve çekilişe katılan kişilere UCL oda yapılacaktır. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Anlayan insan yapar yani emek.